Bu soruda arkadaşlar iki çeşit limonata içeren bardak var. Limonata bardaklarının ağırlıkları eşit 100A 100A. Birinci çeşit limonata içeren bardakta %2'si kadar limon var. 100A tamamı ise 2A kadar limon. İkinci çeşit limonata içeren bardakta da %30 kadar limon varmış. O zaman 100A tamamı ise 30A içindeki limon miktarıdır. Birinci gün ve ikinci gün satış miktarları eşitmiş. Bundan x tane satılsa bundan da x tane. İkinci günse %30 içeren, yani şu ikinci kaptan, şu birinci kap, bu ikinci kap. İkinci kaptan satılmış sadece. İkinci gün birinci kaptan satılmamış. 0 tane satılmış. Bu iki günün sonunda her birinde satılan bardak limonataların içindeki limon miktarları eşit. Birinci gün satılan birinci kaptaki limon miktarı x çarpı 2A'dır. Yani 2AX. Birinci gün satılan ikinci kaptaki limon miktarı 30A çarpı x'tir. Topladığımız zaman 32AX olacaktır. İkinci gün satılan bundan y tane, ikinci kaptan y tane satılmış. Y tane satılmışsa her birinde de 30A kadar limon varsa y çarpı 30A kadar limon vardır. Bu miktarların birbirine eşit olduğu ifade edilmiş. A'lar birbirini götürürse 30A çarpı y'dir tabii ki. A'lar birbirini götürür. 30A çarpı y'dir. Z'yi zaten buraya yazmıştık arkadaşlar. 2'ye böldüm 15, 2'ye böldüm 16. Sade haliyle yazalım. 16x eşittir 15y'dir. Buradan çaprazlama değer veriyorduk. X'e 15K, Y'ye de 16K değeri veriyoruz. Buna göre ikinci gün satılan bardak limonata sayısı, ikinci gün satılan bardak limonata sayısı Y tane. Birinci günde satılan bardak limonata sayısı X tane burada, X tane burada, o da 2X tane olur. Evet, Y tane dediğimiz 16K tane. 2X tane dediğimiz 30K tane. Şimdi birinci gün satılan, ikinci gün satılan bardak limonata sayısı, yani şu birinci gün satılan bardak limonata sayısına göre ne kadar azalmıştır? 30'da 30K'da 16K olmuştur. O zaman 30K'da 14K azalma vardır. 30'da 16'ya, 30'dan 16'ya düştüyse 30K'da 14K azalma vardır. Azalma yüzde kaç azalmıştır deniyor. Onun için bunu bulmak için yüzde de çarpacağız arkadaşlar. Sıfırlar sadeleşti. 14 ile 10'u çarptık 140. Bir de 3'e böleceğiz. 140 bölü 3 oranında azalmıştır. Cevap A şıkkıdır.